Azar azar kader bize ne yazar?
Tamam, çekiyorum o zaman.
Ya öyle çekme.
Niye?
Öyle çekince şişman gösteriyor. Şişman çıkıyor.
Hakikaten şişman göz. Dur arayalım servisini o zaman, soralım bir dakika.
Öyle gelmiş böyle gitmez o kadar dediğim anda aklıma o Vine takıldı ve hemen tripodun başına geçti. Karşınızda 3 tane farklı ben. Acaba hangisi doğru ben? Arkadaşlar sorun kilolu olmanızda veya makinede değil. Tamamen makineye olan uzaklığınızda ve lenslerin özelliklerinde. Buna geçmeden önce ilk fotoğrafı çekerken pişmiş kelle gibi sırıttım. İkinci fotoğrafımı çektim, pişmiş kelle gibi sırıttım. Objektifi değiştirirken sebebini açıklayayım. Geniş açı bir lensle kameraya yakın bir çekim yaparsanız burnunuz daha büyük görünür. Zoom lenste ise durum tam tersi olur. Odak uzaklığı arttığı için daha kilolu görünürsünüz arkadaşlar. Oynatma listelerinden daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Kaydedin, lazım olur. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu ve bunun gibi bilgiler için video beğenip paylaşmayı, kaydetmeyi de unutmayın. Görüşürüz.